Başlıyoruz. Yeni güzergahımıza bir tur atalım, değil mi? Önceden BİM'in oradan dönüyorduk. Birinci güzergah.
Evet.
Ama şimdi artık oradan dönmüyoruz. İkinci güzergahımız artık sabit güzergahımız oldu. Evet, güzel. Kavşaklara yaklaştık. Hızımızı düşürdük, değil mi? Şimdi sağ sinyalimizi verelim. Ani frenimiz artık burada. Şurada da görürüz zaten tabelada. Evet, sağa yaklaş. Şu şeyin üzerinden geçmeyelim, yavaşlayalım. Evet. Şimdi burada bir 30'a kadar gaz verelim. Arkamızda araç var mı bakalım. Yok. Duralım. Evet, ani frenimizi yaptık. Bekle. Ne yapıyoruz? Sol sinyalimizi verip kalkıyoruz, değil mi? Sonra da buradaki kahverengi krem binanın arkasından dönüyoruz Kur'an kursunun oradan. Bu yol sakin. Fakat dikkat edeceğimiz noktalardan biri de şu ilerideki kasis, değil mi?
Evet, kasis görünmüyor pek fakat işareti var sonuçta. Paldır küldür geçmeyelim oradan. Diğer önemli noktamız da bu dönüş. Buradaki yol ayrımına dikkat ediyoruz. Sağımıza solumuza bakın. Sağa sola ok işareti var. Burada sağ taraftan yukarıdan hızlı araçlar gelebiliyor. Sakin olduğuna bakmayın. Burayı dikkatli dönelim. Gerekirse duruyoruz. Diğer dönüş noktamız yine PTT'nin oradan sola. Daha sonra da sağa döneceğiz tabii ki. Sağdan geçmek doğru bir hareket miydi acaba? <laughs> Tabii ki değil. Sağlama diye bir şey yok. Sollama yapılabilir. Bizim döneceğimizi anlamış olması lazım. Sinyalimiz var. Sen de tabii ki sağa doğru eğimini vermelisin ki sağa döneceğimizi anlasınlar. Park alanımıza geldik. Gelin bunun önündeki önüne geçelim bunu. Evet, şimdi parka başlıyoruz. Ben dışarı çıkayım.
Park ayarlarımızı diğer videolardan biliyorsunuz zaten. Şimdi anlatmıyorum. Sadece yeni güzergahımızı görelim. Bunları da bir tekrar edelim istedim. Evet. Başarılı bir park. Teşekkür ederim. Şimdi çıkabiliriz. Çıkalım. Sinyalimizi verdik tabii ki. Yol kontrolü yapmadan çıkmıyoruz. Evet, parkımız bitti. Gidiyoruz. Bu güzergahımızı bilenler bundan sonrası zaten birinci önceki güzergahımızla aynı. Yani ikinci güzergahımız artık sabitlendi. Tek güzergahımız burası, şu an videosunu çektiğim güzergah. Evet, sağımızı kontrol edip sağa geçiyoruz. Geçelim artık bence. Müsait. Heh. Burada da bu yaya çizgisinden itibaren sağa yanaşıyoruz değil mi? Sağımızı kontrol ederek. Çok sarı çizginin üstüne çıkmadan bir tık geniş alacağız hafif. Normalde sağa dönüş dar olur. Ama burada güvenlik şeridini ihlal etmeyelim diye. Burada yolun bitiminden sağa döneceğiz. Evet, burası da önemli bir dönüş. Yol hakkı bizim olmadığı için çok dikkatli dönüyoruz. Evet, şimdi yine PTT'den sağa döneceğiz. Sinyalimizi verdik. Dikkatli bir şekilde dönüyoruz.
Güzel. Bu kavşaktan yine düz gidiyoruz karşıya. Sola eğimli bir şekilde sağımızı solumuzu kontrol ederek mutlaka sol şeritte kalacağız. Burada soldan gitmek önemli. Çatal bir yol olduğu için, şuradan da araçlar geleceği için bura önemli. Sürekli de her videomda söylüyorum mutlaka. Evet, yine BİM'den sağa döneceğiz. Arada düz gittiğimiz kısımlarda videoyu tabii ki duraklatıyorum ki videomuz aşırı uzun olmasın.
Çifte Babalar Günü'ne özel yeni sezon
Evet, sola omuz bakışımızı yaptık. Kontrol ettik, geçiyoruz. İleride 25 metre geri alanımız yine aynı şekilde. 25 metre için çizginin bir tanesini seçtik ve durduk. Diğer çizgiye kadar 25 metre gideceğiz.
Türkiye'nin yeni slow müzik radyosu Kalp FM'le tanışmaya hazır mısın? İstanbul 89.4, Ankara
Burada neye dikkat ediyorduk? Tabii ki şerit çizgilerin arasında dümdüz gitmeye. Hafif kaymalarımız olursa düzeltebiliriz. Ama soldaki sarı çizgiye, beyaz bu şerit çizgisinin olduğu yerde. Burada da kaldırıma değmeyeceksiniz. Önceden iki çizgi arasında gidecektik. Şimdi soldaki çizgiye, sağda da kaldırıma değmeyeceğiz. Böyle hafiften eğim verebiliriz tabii ki. Baktık değeceksek düzeltme yapabiliriz. Tabii burayı da düzeltelim. Tamam. Şimdi sol sinyaliyle 25 metreden çıkıyoruz. Önümüz boşsa sinyali kapatıp dümdüz gidiyoruz. Buradaki ışıklardan sağa dönüp L Park'a gideceğiz. Bu arada sınav süremiz değişmedi. 40 dakika. U dönüşümüz iptal. Diğer her şey aynı. Güzergah, ikinci güzergahımız birinci güzergah oldu artık. Tek güzergah. Tekrar ediyorum ki bana bazı öğrencilerim soru soruyorlar. En iyisi videodan baksınlar. Işığımız kırmızı olduğu için durduk.
Yine aynı yerden dönüyoruz. Bu bayrakların olduğu, flamaların olduğu yerden, McBeer'dan hatırlayabilirsiniz. Yine sağa dönüş var. Önceden bu döndüğümüzde ani fren yapılıyordu. Artık ani fren yerimiz en başta Kur'an kursunun karşısında. Buradan artık direkt L parklara gidiyoruz. Evet, birinci L'mizi mi yapıyoruz şimdi? Evet, girerken biraz sağlı giriyoruz değil mi? Tam ortalayacağız. Hatta bir tık sağlı olacağız. Tamam. Evet. L parkın ayarını bir hatırlayalım. Sen gel bakalım. Görebiliyorsun değil mi? Evet, şu ortadaki 22 numaralı direk karşıdaki binanın camlarını son ortadan ikiye bölüyor. Bakayım bir dakika, görebiliyor muyuz? Şöyle. Bu şekilde. Evet, bu noktada çeviriyoruz. Evet, aracımız düzeldi. Tamam. Çıkış. Vitesimizi aldık. Sinyalimizi sağa veriyoruz mutlaka. O sağ sinyal vermeden çıkmayın. Sonra şu direği şu kıvamda mı görüyorsun? Kapı kolunun hizasında mı? Tamam. Burada çeviriyoruz. Çıkarken hakkımız da var zaten. Eğer ayarı kaçırdıysanız geri alabilirsiniz. Şimdi ikinci L'mizi yapalım. L parkların ayarlarını bir hatırlayalım. Yine girerken ortalı bir tık sağa yakın. Evet, dubaların bitiminde durduk. Buradaki ayarlarımız, ayarını yap bakalım bir önce. Burada 3 tane aydınlatma direği var. Ne yapıyorduk bu direkleri? Sen oradaki ayarına da bak. İki direk arka arkaya gelecek. Evet. Şu şekilde görüyorsun değil mi? Tamam. Senin ekstra bir ayarın da şurada var değil mi?
Hı hı.
Bu ne?
Boyalı.
Demirlerdeki beyaz boya tam ağacın üstüne geliyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu noktada direksiyon çeviriyoruz.
Evet. Tamam, güzel. Şimdi çıkış yapıyoruz. Vites ve sinyal mutlaka sağ sinyal. Adım atmadan sinyal vereceğiz. Köşedeki dubayı evet şu ayara getirdik. Sonra tam sağa çevirip çıkıyoruz. Sanki bir tık geç olmuş gibi yaklaştı dubalara, değil mi? Şurada çıkarken dubalara çarpmak üzereydik neredeyse. Kıl payı kurtardık. Biraz ayarımızı geçmişiz demek ki. Hı hı. Evet, şimdi üçüncü L'mize gidelim. Üçüncü ve son L. Sınavda hangisi denk gelirse. Evet. Sağ sinyalle içeri giriyoruz. Yine aynı şekilde. Bir tık sağla. Çok az. Tamam. Evet, buradaki ayarlarımıza gelelim. Sen yap ayarını, ben bir yandan buradan çekeyim. Bekle. Evet, ayarın. Tabii sınavda böyle ileri alma şansımız yok. Tam ayar tutturacaksın. Buradaki ayarımız nerede? Ne? Buradaki Yepaş yazısının sonunda bir Ş harfi var. Onun tam Ş harfinin üstüne direkt geliyor. Dolar işareti yapıyoruz <laughs> yani. Şurada da Kaptan pide fırını yazıyor. Kaptanın K harfinin başında bir direk var. İster oraya bakın, ister Yepaş'ın Ş harfine o direği getirin. Her ikisinde de oluyor zaten. Evet, arkada fazla gitmiyoruz ki çizgilere çarpmayalım. Vitesimizi aldık. Sinyalimizi verdik. Sağ sinyal, köşedeki dubayı ayarlıyoruz yine. Çok gitme. Biraz önce fazla gittik, değil mi? Heh. Şimdi daha iyi. Tamam, geriye rampa kalkışımız kaldı. Evet, burada bizi de aldın. Sol sinyali verdin. Geriye rampa kalkışımız kaldı. Onu da yaptıktan sonra yapılacak bir işlem kalmıyor. Kurallara uygun bir şekilde başladığımız noktaya götürüyoruz. Evet, rampaya yaklaşırken sağ sinyalle yaklaşıyoruz. Yaya çizgisinden önce herhangi bir yerde duruyoruz.
Tamam, yeterli. Burası da olur. Tamam. Evet, hazırsan. Tamam, sol sinyali verip kalkıyoruz. Evet, yapılacak bir işlem kalmadı. Başladığımız noktaya kadar kurallı bir şekilde gidelim. Başlangıca giderken tabii bazı önemli noktalar yine var tabii. Mesela bu metronun çıkışı, bu aynalı fırının önünden geçerken burası biraz dar olduğu için dikkatli geçiyoruz. Sol taraftan araçlar çıkabilir. Alışveriş merkezi olduğu için burada fazlasıyla yayalar çıkabilir. Dikkatli oluyoruz. Yayalara yol veriyoruz. Yolu kontrol etmeden, burada ana yol olduğu için dikkatli çıkmamız gerekiyor. Kontrol etmeden çıkmıyoruz. <coughs> Evet. Burayı döndükten sonra da ilerideki yol ayrımından, ok işaretlerinin oradan sağa dönüyoruz. Yine BİM'in oradan sağa dönüp buradaki araçları kontrol ettik. Güzel. Evet, son kavşağa da geldik. Burayı da dikkatli bir şekilde dönersek sınavı geçmiş olacağız. Evet, güzel. Sinyalimizi verdik. Kavşağa girerken yavaşlıyoruz. Hızımızı bir 20'ye kadar düşüyoruz. Daha yavaş. Evet, çizgileri geçmeden duruyoruz. Burada ortada durmamız iyi olur. Tekrar dönüp tekrar duracağız ortada. Sinyalimiz açık. Evet, kalkalım, yandı ışık. Tekrar orta şeritte duralım. Çünkü tekrar kırmızı yanıyor. Burada bol bol ışık var. Dikkatli oluyoruz. Direksiyonu düzeltelim. Nasıl olsa düz gideceğiz. Düzelt bu tarafa doğru.
Nerede başladıysak orada bitireceğiz. Sinyalimiz açık olacak. Uygun bir yer bulalım. Yavaşlayalım. Şu kırmızı ve beyaz araç arasına girelim bence. Şu ileriye. Hı hı. Şu ileriye azıcık. Hı hı. Sınavda da bu kadarlık bir araya gireceksiniz sonuçta. Biraz daha yavaş olup tam çevir bu tarafa. Heh, minik minik. Asla hızlı olmuyoruz burada. Heh, çevir. Frene dokunarak. Çevir çevir, tamamen çevir sola. Gitmeden çevir. Çevir çevir tamamen. Şöyle minnak bir git, arabanın önü bir düzelsin. Git biraz daha. Evet. Tamam, düzelt şimdi direksiyonunu. 1,5 çevirirsek düzelir. Güzel, tebrik ederim. Güzel bir turdu. <laughs> Teşekkürler.